Arkadaşlar tekrar selam. Ne hikmetse telefonun şeyi kırılmış. Yani şeyi sönmüş. Ben de çekim yapıyorum diye devam ediyorum. Acemi YouTuber, acemi. Burası kasap. Yine bir kıyafet mağazası. Şöyle devam edelim. He? Neyse iki video olarak bunları yayınlayacağım. Artık birinci bölümde nereye kadar çekti bilmiyorum. İkinci bölümde de bunu devamını edecek.
E tem desconto especial no cartão de crédito. Tudo isso pra ti, aqui na Sapataria Paraibana, na dose dupla. É Círio e Dia das Crianças. É novidade para o Círio e Dia das Crianças, só pode ser aqui na Sapataria Paraibana.
Ayakkabı mağazası. Bakalım neler var.
Até cinquenta por cento de desconto.
Bakın lastik ayakkabılar kırk dokuz doksan dokuz cinquenta yani elli lira.
Ei, até cinquenta por cento de desconto. Vem pra cá logo e aproveita.
Buranın elli lirası.
Quem chegar primeiro compra melhor.
Bu şekil ayakkabılar var. Terlik sandalye şekli yirmi, yirmi lira. Bunlar otuz real. Şöyle çantalar var. Şortlar on real.
Ei, você aí, você mesmo aí. Agora é setenta.
Kuaför.
Isso, eu disse, agora é até setenta por cento de desconto. Paraibana, vem pra cá logo, vem pra cá, vem pra cá. Ei, aqui só tem.
Pazar günü burada da seçim var. Burası da tüpçümüz. Bunlar hep gemiyle geliyorlar buraya. Vallahi ben korkuyorum bu gemilerden birinde bir tanesi patlasa <laughs> havaya uçarız hep beraber. Ay, ay. Burası da eski evlerden. Tadilat görüyor. Şurada bir lokanta var. Yemek fiyatları otuz real, yirmi beş real. Değişiyor. Yemeğine göre değişiyor. Şöyle gene. Buralara su doluyor bazen. Su yükseldiği zaman su buralara kadar çıkıyor. O yüzden tahtadan yapılmış. Evet, görüyorsunuz. Burada meşhur ızgara yapıyorlar.
Da Carreta Moleca Doida. E mais D J Emerson Amaral. Local. Casa de shows em cheio. Atenção.
Bakın bu şeylerin altında büyük örümcekler var. Küçük bir muz ağacı. Bizim evdeki daha çok veriyor mamafi. Güzel bir şekil vermişler burada. Ağaçları öyle kafanıza göre kesemiyorsunuz. Yasak. Şurada oyuncu. Saatler. Evet arkadaşlar. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Kanalı beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın.